Evet, geldik yine. Neyse ne, evet.
Oh.
Evet, Niyazi'm ekmeğimizi vuracağız. Bu bir dükkanın önünü suluyor mu oğlum? Sabah gelince insan bir şuralara bir su serper, bir şey yapar.
Onu ben mi yapayım?
Oğlum bunları artık bir yapın yani, bir ekmeğinizin peşine düşün oğlum.
Ben mi yapayım onu?
Yapacaksın oğlum, bereketi açılacak dükkanın önünü sulayacaksın böyle.
Aa, yılbaşından nar kıralım mı kapıda?
Kırak a**ına koyayım, kırak. Bir o kalmıştı, onda kırak da belki bu bahtımız döner. Neyse ne?
Ha öyle. Aa, şeye ne diyorsun? Şu katılı açıyor muyuz, açmıyor muyuz?
Neyi?
Katıl katıl. Bize abone olmaları için.
Bize mi katılacaklar?
Evet, bize işte izleyicilerin arasından katılmak isteyenler bize katılsın diye.
Kimler bize katılacak acaba? Ne yapacaklar katılıp oğlum?
İşte onu ben de bilmiyorum. Öyle bir talep olduğu için açacağız. Yani şey gibi değil. Hani ekstra bir şey verdiğimizden değil.
Ekstra şey mi yani? Mesela pantolonsuz anlattığımız bilgi deryasına katılabilirsiniz.
Ama öyle bir şey yapmayacağız.
Pantolonsuz mu yapacağız?
Hayır, öyle bir şey yapmayacağız.
Yapalım.
Hayır, olan şey devam etsin.
Ha tamam, çıkarmayalım, tamam.
Hı. Evet, çıkarmadan.
Bakayım. Pantolon var senin, tamam.
Evet.
Ha. Açılış yap oğlum, sunalım hemen.
Bilgi Deryası'nın yepyeni bölümüne hoş geldiniz.
Evet.
Bilgilerden derya, deryalardan bilgi olup mum gibi kendimizi aydınlatmak yerine dibimizi aydınlattığımız
Bir inşallah bir bilgelik bizi bekliyor gibi diyelim. Bugün ne anlatacağız oğlum çocuklarımıza?
bugün fantastik yaratıkları anlatacağız.
Aa, fantastik yaratıklar.
Evet.
Evet.
Evet, en çok bilinen fantastik yaratıklardan bir tanesi ejderhalar, değil mi?
Neler var mesela? Evet. Aa, ejderha.
Evet, ejderhalar aslında neyi simgeliyor?
Yani ne isim geliyor?
İşte Batı kültüründe yıkımı, kaosu vesaire simgeliyor ama Doğu kültüründe de daha böyle bilgelik, güç gibi şeyleri simgeliyor, değil mi?
Ya işte osurup osurup ipe dizmişler. Ne isim geliyor, ne isim? S**t bu batı dünyası, doğu dünyası bana sosyoloji numaralı. Cemil Meriç mi oldun oğlum başıma?
Abi ne alakası var hani?
Doğuydu batıydı bana numara çekiyordu, çok biliyormuşsun da ben az mı biliyorum?
Hayır, estağfurullah.
Az mı biliyorum oğlum ben?
Abi az bir...
Doğuyla batı diye ben ne böyle osurup osurup ipe dizdim. Bu insanoğlunun osurup osurup ipe dizdiği dünyaların içinde yarattığı ejderhalar şöyle çeşitleri var oğlum.
Evet.
Doğu batı değil böyle. Şimdi önce kafadan ayıralım. Konuşan ejderha, konuşmayan ejderha.
Ha.
İki türü var.
Evet. Evet.
Konuşanlar da oğlum genelde nasıl konuşur?
Evet.
<coughs> Kusacaktım neredeyse.
Evet, daha tok bir sesleri var, değil mi?
Tok bir sesle konuşur. Bunların çoğu bilge olabilir. Kadim olabilir, akıl verici olabilir. Kimi de deli deplek bir şey olabilir. Az sonra masal saati anlatacağımız gibi mal düşkünü bilmem ne, bilmem ne ejderhalar da olabilir.
<laughs> Evet.
Şimdi bu ejderhaların işleri ne mesela, ne yaparlar?
İş derken
Oğlum bir kısmı zaten kız kaçırır.
Az önce şeyin dediği gibi kız kaçırır oğlum. Prenses ekseriyetle prenses kaçırır.
Ki
Senin dediğin gibi sosyolojik olarak batıda prenses kaçırır, doğuda da padişahın kızını kaftanın ardına kaçırır.
evet
Ejderhaların genel işi kız kaçırmadır. Şövalye gelsin de işte ben öldürürse kız alsın gibi. Hayır kızı da s**miyor.
gibi, evet.
Öyle bir şey yok, sadece kaçırıyor.
Ama ya oha! Kaçır.
Bakıyor biblo gibi evine koyuyor. Ne kadar güzel kızmış diyor. Sonra harra marra geziyor havalarda.
İşte şey gibi düşün, hani mesela altına da çok değer veriyor.
Ya bazen altın bazen kız kaçırıyorlar. Böyle eşkıya gibisine bir şeyleri var. Kimi de uysalları var oğlum. Uysal üstüne binilenleri var böyle.
Ha evet, o
Ho oğlum dur deyince duruyor. Haydi saldır deyince böyle eğitimlileri de.
neydi? Dracarys mıydı? Bir şey.
Dragaris diyordu, harra diye böyle şey yapıyor değil mi?
Evet.
Dragaris diyen.
Evet, bir başka yaygın canlımız kim?
Neyse. He. Evet.
Vampirler, değil mi?
Bak şimdi konuya geldin oğlum. Şimdi vampirler onlar da kısım kısım çeşit çeşit oğlum. Nasıl mesela?
Mesela vampirlerin ortak özelliği ne? Güneşe çıkamıyorlar, değil mi?
Oğlum güneşte eriyeni var, erimeyeni var, aynada görüneni var, görünmeyeni var. Brad Pitt, Tom Cruise gibi.
Parlayanı var.
Yakışıklı olan var böyle çing buradan bir tane dişi parlar ama yakışıklıdır ulan. Ne, emiyorsa da emsin kanımı, sen em lan benim kanımı diyeceğimiz yakışıklı güzel vampirler var.
Hayır. Evet.
Efendim yine sosyolojik gidelim bakalım. Batı'da genelde haç tutarlar, haydi bayım derler, bilmem ne derler.
Doğuda daha sarımsak.
Doğuda sarımsak atarlar.
<laughs> Evet.
<laughs> Gibisine. Zengin vampirler. Önce onun zengin vampirler şatoda yaşar. Şatonun böyle mahzenin güzel bir tabut yatarırlar oraya.
Ne oldu ya?
Hadi uyanırlar, böyle yatarlar, kalkarlar, bilmem neler. Onların kanları hazırdır zaten. Yardımcıları adam getirir kanlarını böyle. Kahvaltıda holdinge gitmeden portakal suyu içer gibi sabah Sebastian ona efendim karnınız geldi der. Ben bugün kahvaltıyı holdingde yapacağım der. Vampirin ne işi varsa holdingde.
Evet.
Şatonun üst katına çıkıyor zaten.
Evet.
Bir de fakir vampirler var.
Daha
Onlar gece çıksın böyle deli gibi bulduğu ısırsın mısırsın.
evet.
İt köpek dediğimiz vampirler var. Bunları öldürmek de kolay oğlum. Hafif güneş gördü böyle diye hemen erirler zaten, biraz güneş gördü müydü?
Evet. Ama galiba diğerleri hemen erimiyor. Onları kazıklı olan mı?
Oğlum onlar evet, onlar kimi güneşe çıkıyor, ne oldu ya güneşe çıktım diyeni de var bunların.
Evet.
Onlara kazık çakacaksın da işte anlattık onları falan filan.
Evet.
Bir de oğlum şey var, Türk mizah dünyasının vampirleri var, o da şöyle bir şey. Hocam selamünaleyküm, benim biraz kana ihtiyacım var da. Genelde güldür güldür de görürsün onu.
Evet.
Birazcık kana ihtiyacım var da. Neyse ne işte oğlum, böyle mizah camiasında falan emekli maaşım yatınca biraz kan alayım deyip böyle hafif böyle toplumsal göndermeli vampirli var.
Evet. Can
Ha bir de bunlar oğlum olur.
Aa!
Aa, aynen aa vallahi bak.
Ne ya, öyle değil ha.
Oğlum sadece kan emse hem emiyor hem s**iyor gibisine bir şeyler bir şey.
A gibi değil de hep libidosu yüksek.
Ha, libidosu yüksek.
Evet, diğer bir canlımızsa kurt adamlar değil mi?
Aa, oğlum bak kurt adam çok güzel. Kurt adamın da çeşitleri var. Bir oğlum fukara kurt adamı var gene böyle. Ne zaman kurda dönüşeceği belli. Emekli gibi böyle.
Evet, dolunay çıktığı zaman.
Ya evet mesela ona gelir abi kurt adamlığına ihtiyaç var derler. Oğlum daha maaşın yatmazsa 3 hafta var der gibi. 3 hafta sonra ayın 12'sinde dolunay çıkacak şu tepenin üstünde falan diyeceklerler. Her gün o kıyafetleri yırtılıp diye böyle hemen kurda dönüşürler. O kıyafetleri yırtılır, yeni kıyafet masrafları vardır. Bir de istediği an kurt adama dönüşenler var böyle. Mesela sinirini bozdu diye böyle hemen koşarlar.
Evet. Ve mesela o fantastik dünyalarda nasıl engelleniyor kurt adamlar?
Ne yapacak oğlum? Çifteriyle sıktın mıydı anasını s**kesin kurt adamın.
Hayır, hayır öyle değil. Gümüş kurşun bunlara işliyor değil mi? Diyor.
Oğlum gerek yok. Dedemin böyle pompalı tüfeği vardı.
Pompalı mı?
Oğlum domdom kurşunu alnın şakına zabam dedim miydi? Anasını s**ken onun gelişinde daha dombala kaçar.
<laughs> Evet,
Kurt adamdan korkmayın oğlum.
en meşhurlarından bir tanesine geliyoruz. Elfler.
Elfler.
Evet. Biz Tolkien'den biliyoruz ama elf.
Liv Tyler.
Evet, Liv Tyler'da.
Bir saygı duruşu. Liv Tyler oğlum.
Evet, Liv Tyler'a.
Yani elf nedir ne değildir açın kadını kitap gibi okuyun. Bir elfi gördüğün zaman elf bir hanımefendi dersin ki ya atın olayım bin sırtıma ne yapayım?
<laughs>
Saman ver, ahıra koy, besle beni falan dersin. Yani ömrünü verirsin oğlum.
Evet.
Elf dediğin böyle bir şey zaten.
Evet, şeyler.
Erkekleri de yaman.
Ne?
Elflerin erkekleri de yaman oğlum, anlattık böyle.
Evet, değil mi?
Yiğit yiğit, ölümsüz ölümsüz, kıvançlarca gibisine bir şey. Hem de ok atıyorlar, bir şey yapıyorlar falan filan.
Cüceleri konuşmak ister misin?
Çirkin köylüler.
Gibi ama daha ziyade hani böyle oymacılık ve değerli taş çıkarıyorlar değil mi?
Çirkin köylüler. Ya işte ne yapsınlar, ne yapsınlar.
Madenci.
Bunlar zaten en böyle 60'lar böyle kayalık dağın oraya yaşarsınız oğlum, nasıl yaşamayacaksınız demişler. Onlar da işte sıkıntıdan kaya kırarak falan filan oradan da bir maden mi çıkmış falan yaşamışlar gibi.
Evet.
Hep birbirleriyle çiftleştikleri için oğlum daha da çirkin, daha da çirkin, daha da çirkin, daha da çirkin bir ırklar demişler. Fantastik dünyada.
Evet. Masal mı diyelim?
Vuralım oğlum vuralım, bugün zaten boş ders gibi bir şey yani.
Evet. <laughs> Evet.
Lingir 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 lingir. Bugün ne anlatalım dedik?
Hobbit.
Hobbitler.
Hayır, Hobbit.
Hobbit mi?
Tek Hobbit, evet.
Neyse ne, hobbitler. Bir varmış bir yokmuş oğlum. Bir hobbit köyünde bir tane
Bilbo Baggins adında bir Hobbit yaşıyormuş değil mi?
böyle hobbit yaşıyormuş. Hobbitleri de biliyorsunuz. Ayakları kocaman kıllı kıllı bilmem ne. Kafaları çocuk kafası gibi küçük falan filan bilmem ne.
Öyle şey evde besleyebileceğiniz şirinlikte falan gibi senin bir tipler, evet.
Evet, günlerden bir gün Gandalf geliyor, diyor ki bizim senin diyor yardımına ihtiyacımız var diyor. Siz kimsiniz diyor. Bu diyor Thorin diyor dağına diyor çöktüler diyor. Biz diyor o dağı geri diyor almamız lazım diyorlar, değil mi?
Evet, Bilbo Baggins'e bakıyor. A**ına koyayım, bütün köylüyü toplayıp evime çökecekler ya diyor. Ya çok müsait değilim aslında falan demeden. Ya bir şey değil ya, 2-3 tane adam gelip burada bir toplantı yapacağız gibi bir şey diyorlar.
Diyorlar. Toplamda 13 tane cüce eve geliyor değil mi?
Oğlum cüce değil. Kokuları daha benim burnuma geliyor böyle evin içine.
Evet.
Kıl yumağı gibi langır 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 giriyorlar böyle. Aha, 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 la, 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 yiyorlar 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 yiyorlar, içiyorlar içiyorlar içiyorlar.
Yiyorlar, içiyorlar.
Estağfurullah. Kardeş sağ ol. Bunlar İç Anadolu gibi geldi bana da.
Ama evi de topluyorlar birazcık değil mi sonra?
He biraz toplaya kardeş falan diyorlar. Kardeş sağ olasın, gidi geçik Allah razı olsun falan. Güzelmiş falan diyorlar. Herifin bütün erzağın anasını s**tikten sonra.
<laughs> Evet, diyorlar ki bizim bir hırsıza ihtiyacımız var.
Ha? Kardeş bizim için hırsızlık yapan mı diyorlar. O diyor ki ne yapacaksınız ki falan diyor. Bir şey değil ya, dağın içine saklanmış dağ gibi bir ejderha var. Onun içinden, altınların içinden bir şey çalacağız falan. Kolay iş oğlum diyorlar.
Evet, Bilbo Baggins başta reddediyor, sonra ikna oluyor. Onlarla maceraya atılıyorlar.
Maceraya gidiyorlar oğlum, maceraya şak diye. Bokun çamurun içinde bu cücelerle dağda bağda yata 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 yağar gibi kokuyorlar bunlar oğlum böyle. Orklar geliyor saldırıyorlar, Gandalf onlara bir yapar gibi bir şey yapıyor. Cüce kuvveti var bunlarda, hamına hamına diye vurarak bunlar bir şeyler yapıyor.
Evet, değil mi? Dağa varıyorlar.
Yırtıyorlar falan, dağa varıyorlar, dağda bilmece var. Abi s**erim bilmeceyi, vur başa a**ına koyun kayayla diyorlar. Hiç kafalar çalışmıyor, vuruyorlar kayayla açılmıyor falan filan. Diyor ki ya biraz bilmeceyi çözmeye mi çalışsak falan diyor. Ya s**ler diyor, kütük getirin kütükle vurak diyorlar. En son o bilmece işte ay doğarken güneş batar, güneş batarken ay doğar. Basit bir bilmece ha.
Evet.
Neyse kapı açılıyor. Ondan sonra oğlum ünlü ejderhamızın Sumurk.
Simurg'la karşılaşıyor değil mi?
Evet, halk arasında Sumurk, bilimde Benedict Cumberbatch.
Evet. Benedict Cumberbatch'in performansıyla izledik biz onu.
Evet oğlum. Yani bu Sumurk gerçekten orada bir tiradı var. Sanki dağın içinde atmıyor da efendim Shakespeare Royal Tiyatro'da efendim bir sunum yapıyor gibi ejderhamız.
Evet.
Bunlara oyuncu ejderha denir.
Evet.
Orada çok güzel oyunculuk yapıyordu.
Evet, senin işte kokunu alıyor bilmem ne falan.
Evet, şey yapıyordu, evet böyle. I feel no gibi böyle oğlum kafam ağrıdı ya.
Evet.
Böyle aşırı aşırı büyük büyük oyunculuklar yaparak çok büyük oynuyor orada.
Evet, orada bir de
Yani Tamer Karadağlı gibi bir oyunculukla oynayarak efendim hissediyorum seni, kokunu alıyorum küçük yaratık hırsız falan filan diye.
evet.
Sonra efendim oradan onun taşını buluyorlar da.
O çıkıyor, yakında bir yerden bir yerel halk var zaten, onlar da musallat olmuş. Onlar ok atıyor bir tane insanoğlusu.
Evet. Evet, vay anam diyor, vuruldum diyor ama vuruldum madem vuruldum sizi yakarım diyor. Harra gürre yakıyor. Of oğlum ya, çok az kadın vardı o filmde.
Ha?
Çok az kadın var oğlum. Bir tane elf vardı. Cücelerden birine sevdalanıyorum. Nere Liv Tyler, nere orada kadın? Bir tane kadın var. Tadı yok filmin.
Evet. Sonra 5 ordu savaşı falan oluyor.
Ya s**erin beş ordusu bunu. Harra görüyor, orklar geliyor, cüceler geliyor, troller geliyor. Mara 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 gene kadın yok.
Evet.
Oğlum bir Liv Tyler, bir Cate Blanchett bunlar boşa mı konulmuş filme?
Evet.
Kapattım ben zaten, izlemedim.
Belli.
Evde izleyin oğlum işte yani türlü türlü çirkin çirkin yaratıkları itişip kakışıyorlar.
Evet, ne öğreniyoruz biz bundan?
Kadınsız film olmaz.
Evet. Bölüm niye böyle oldu ya?
Olmaz oğlum, olmaz. Efendim?
Bu bölüm niye böyle? Hiç bilgi veremedik gibi oldu ha.
Evet oğlum ya. Bugün de böyle olsun oğlum. Onlar bize bilgi versin.
Aa evet.
Bir günde oğlum evet, bir günde siz aşağıda sen bunu biliyor musun yazın ki kesin biliyorumdur. Ya da siz yanlış biliyorsunuzdur ama yazın yani, bir şeyler yazın.
Evet. Evet. Oo, call to action bile yaptık ha.
Evet güzel.
Evet.
Arkaya niye mavi fon koymuyorsunuz diye yazın.
Evet.
<laughs> Çünkü keyfim öyle istiyor.
Evet.
Evet.
Çıkamadım.
Şu köpek kadar anda kalamadık ya. Neyse gideyim. Bu kaktüs dans eden kaktüs mü? Yok neyse.